Bu videomuzda Alfa Romeo R iki model elektrikli bisikletimizin gevşeyen frenini sıkılaştıracağız. Yapacağımız işlem çok basit arkadaşlar. Bir alyan, bir de pense. Bisikletçiye gidip para ödemenize gerek yok. Öncelikle şunu şuradan bir tutacaksınız. Çünkü birazdan bura gevşeyince aşağı doğru bırakacak kendini. Evet. Şimdi biraz sıkacağız arkadaşlar. Bakın. Aşağı doğru çektim, sıktım. Bu kadar. Hemen geri kapatıyorum. Hatta şu şekil yaparak da biraz daha çok sıkabilirsiniz. Evet. Kontrol edelim bakalım nasıl olmuş. Daha sonra da tabii tekeri ileri geri yapacaksınız ki çok sıkışmış mı? Bakın çok güzel tutuyor şu anda. Çok güzel yapmışız arkadaşlar. Biraz da önü sıkalım. Önü nasıl sıkacağız? Önü de aynı şekilde sıkacağız arkadaşlar. O da çok basit. Hemen onu da gösteriyorum sizlere. Evet, ön freni de yine aynı şekilde sıkacağım arkadaşlar. Bakın şuradan tuttum. Penseyle. Şöyle biraz gerdirdim. Biraz güç uygulamam gerekecek. Evet. Şimdi hemen bir parça burayı gerdirdim arkadaşlar. Bu işlemimiz de bu kadar. Biraz daha sıkılayalım. İşte bu. Yine sıktıktan sonra tabii ki bunu da kontrol ediyoruz.